Bengü Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, iki bin yedi yılından bu tarafa e, eşarp işi yapıyorum. E, ismim Fatma Bengül Pervanoğlu. İki oğlum var.
Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
İşimiz eşarp işi. E, eşarplar, e, pamuklu eşarplar, filamlı eşarplar, keten eşarplar, yazmalarımız, havlu çeşitlerimiz, e, ipliklerimiz, yün ipliklerimiz, e, el işi yazmalarımız. Bu şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel. Aslında çok fazlasıyla ürün yelpazemiz geliş, e, gelişmiş diyebiliriz burada.
Hı hı. Evet, aynen.
Şimdi burada şallarımızın çeşitlerini söyledik ama bu noktada şalların birazcık kalitesi de önemli biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Sizler kaliteyi nasıl alıyorsunuz?
E, pamuklu şallar tercih etmeye çalışıyoruz. E, keten şallar tercih etmeye çalışıyoruz. E, tabii ipek tarzı şallar da var ama tabii ki insanlar daha çok e, pamuklu tercih ediyorlar burada. Rahat olması için pamuklu tercih ediyorlar.
Aslında bölgede fazlasıyla pamukluya ihtiyaç olduğu için mi bu tarz e, satışlarınız oluyor?
E, gene yani gerçekten genellikle öyle oluyor. E, insanlar biraz da rahatı tercih ediyorlar. Hani e, dokusuna e, şey önem veriyorlar. Rahat olsun. Takma şeysi daha rahat olduğu için pamuklu tercih ediliyor.
Çok güzel. Sizler aslında e, uzun senelerdir sektörün içindesiniz ve sürekli bir bilgi, bilgi birikimi var.
Evet. Evet.
Buna göre de sizler tamamen burada yönlendirme falan da yapıyorsunuz. Şimdi bu noktada bizler hazır e, ürünleri alıyoruz ama tasarım ürünleriniz de var mıdır burada?
Aynen, aynen. Tasarım ürünlerimiz daha çok hani çeyizlik, burada daha yöresel e, sandık, bohça falan yapılıyor, nişan yapılıyor, düğün alışverişi. Onun için de tasarım e, el işilerimiz oluyor. E, şifon başörtülerimiz oluyor, pa- örgü patiklerimiz oluyor, e, ya, iğne oyalı yazmalarımız oluyor, e, yeleklerimiz oluyor yine yeni gelinler için o şekilde.
Çok güzel. Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Evet, inşallah daha çok hani daha yükselmek isterim tabii ki. Yani Allah ne nasip eder onu bilemem tabii ki. Ee, yani başarmak istiyorum, ba- daha yükselmek istiyorum bu alanda.
Çok güzel. Aslında kalitemizi bozmadan daha geniş bir alanda, büyük bir alanda hizmet vermek diyebiliriz o zaman.
Hı hı. Evet, evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz.